Merhaba arkadaşlar. Nazarca Örgü Modelleri kanalına hoş geldiniz. Ben Nazarca Örgü Modelleri kanalı örgü editörü Teslime. Bugün sizlere bu şahane modelimin yapılışını anlatacağım. Çok güzel bir model, duruşu, görüntüsü harika, bütün örgülerinize yakışabilecek çok güzel bir model. Modelimin ön yüzü bu şekilde. 8 ve 8'in katlarından oluşmakta ve ek olarak 4 ilmek daha atıyoruz. Dilediğimiz büyüklükte ilmeklerimizi attıktan sonra ek olarak 4 ilmek daha atıyoruz. Modelim bu şekilde. Çok şık, gösterişli. Orta kalınlıkta bir bebe ipiyle ördüm ben bunu ve 3 numaralı şiş kullandım. Dilerseniz modelimin yapılışına geçelim. 8 ve 8'in katları demiştim. İlk olarak ben şişime ilmeklerimi atarak başlıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bu birinci modelim için. 1, 2, 3, 4. Bu ikinci modelim için. 7, 8. Bu da üçüncü modelim için. Ve ek olarak 4 ilmek daha atacağım. 1, 2, 3. Biraz ipimi kısa bırakmışım. O yüzden tekrardan ilmeklerimi atacağım. 30 ilmek atarak örgüme başlıyorum. 3 model olarak göstereceğim. Örgümün arka yüzündeyim. Sizler de dilediğiniz bir modeli, lastik modelini uyguladıktan sonra örgünüzün arka yüzüne gelip arka yüzünde modelinizi uygulamaya geçebilirsiniz. Kenardaki bir tane ilmeğimi ördüm. 4 tane düzüm var. 4 düz ve 4 ters. 3, 4 ters. Ne yaptım? 4 düz, 4 ters yaptım. Devam ediyorum. 4 düz, 1, 2, 3, 4. 4 ters.
2, 3, 4. 4 düz, 2, 3, 4, 4 ters. 3, 4 ve 4 düzüm son olarak. 3, 4. Örgümün ön yüzündeyim. Burada da şu kenardaki şu aralarda terslerim var ve şu ortada iki tane haroşam var. Onları yapmak için de önde kenardaki ilmeğimi ördüm. Bir tane tersimi örüyorum. Bu ortada iki tane haroşam olacak. Bunları arkada da düz örmüştüm. Önde de düz olarak örüyorum. Ve bu arkada bunu düz olarak örmüştüm. Burada ters olarak örüyorum. Ve bu 4 tane düzümü düz olarak örüyorum önde. 3, 4. 4 tane düzümü ördüm. 4 tane düzümü ördükten sonra 4 tane tersime geldiğimde baştakini ters olarak örüyorum. Ortadaki iki tanesini düz olarak örüyorum. Ve diğer kenardakini de ters olarak örüyorum. Diğer ortadaki 4 tane düz olarak örüyorum. 3, 4. Ters tarafa geldiğimde aynı şekilde baştakini ters örüyorum. İki tanesini düz örüyorum ve kenardakini tekrar ters örüyorum. Ve bu düzlerimi düz örüyorum. 4 tane. Terse geldiğimde bir tanesini ters örüyorum. Diğer ikisini düz örüyorum. Diğerini de ters olarak örüyorum. Ve örgümün arka yüzündeyim. Arka yüzünde de aynı şekilde gördüğüm gibi örüyorum. Arka tarafta hep aynı şekilde ilerliyor. 4 tane düz, 4 tane ters olarak oluyor zaten, denk geliyor. 4 düz ördüm, 4 ters. 3, 4 ters. 4 düz, 4 ters. 4 düz. Yani arka tarafta nasıl denk geldiyse 4 düz, 4 ters denk geldiyse hep aynı şekilde ilerliyor modelimizi kurana kadar. 4 düz.
Tekrar örgümün ön yüzündeyim. Burada da aynı şekilde diğer sırada yaptığım gibi aynı şekilde gördüğüm gibi örüyorum. Bir tane kenar ilmeğimi ördüm. Terse geldiğimde bu kenardakini ters örüyorum. Ve bu ortadakileri haroşa olacak şekilde iki tane örüyorum. Kenardakini ters olarak örüyorum. Düzlerimi düz olarak örüyorum. Terslerime geldiğimde bir tanesini ters örüyorum. İki tane düz, bir tane ters. Düzlerimi örüyorum. 4 tane. Terse geldiğimde baştakini ters örüyorum. Diğer ikisini düz örüyorum. Ve bir tane ters örüyorum. 4 tane düzüm var. 4 tersimin birini ters örüyorum. 2 tane düz ve bir tane ters. Gördüğünüz gibi burada iki diş haroşam oluştu. Burada 3 diş haroşa olana kadar bu şekilde örmeye devam ediyorum. Yani arkada bir sıra, önde bir sıra daha örüp geliyorum aynı şekilde. Evet, 3 diş haroşa olana kadar ördüm. Gördüğünüz gibi 1, 2, 3. Şimdi kaydırmalı bir model olduğu için arka tarafta tekrardan kaydırma yapacağız. İlk başta burada 4 tane düz yapmıştık. 4 düz, 4 ters yapmıştık. Şimdiki modelde ikinci modelim kuruluşunda da 4 ters, 4 düz, 4 ters, 4 düz olacak şekilde modelimi kuruyorum. Yani burada 4 tane ters yapıyorum başlangıçta. 3, 4. Daha sonra 4 düz. 1, 2, 3, 4. 4 ters, 4 düz. 4 ters, 4 düz. 4 ters ve örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi ördüm ve burada düz dek geliyor. Burayı düz örüyorum. 4 tane. 4 tane düz ördüm. Terse geldiğimde baştakini ters örüyorum. Ortadaki 2 taneyi düz örüyorum ve diğer yanındakini de ters örüyorum. Düzü düz örüyorum, 4 tane düzümü. Terslere geldiğimde ilk tersimi ters örüyorum. Diğer ikisini düz örüyorum. Yanındakini de ters örüyorum. Düzlerimi gene düz örüyorum.
4 tane. Tersime geldiğimde ilkini ters, ortadaki iki tanesini düz, diğer dördüncüyü de ters örüyorum. Ve düzlerimi düz olarak örüyorum. Arka sıraya geldiğimde aynı şekilde ilerliyorum. 4 ters, 4 düz. Başta nasıl kurduysam arkada modelim bitene kadar aynı şekilde ilerliyor. 4 düz 4 ters olarak ya da 4 ters 4 düz olarak ilerliyor. 4 düz 4 ters. 3 4 ters. Tekrardan örgümün ön yüzündeyim. Tekrar aynı şekilde örüyorum. Bu sırayı da göstereyim. Düzlerimi düz örüyorum. Terse geldiğimde ilk baştakini ters örüyorum. Diğer ikisini haroşa olacak şekilde örüyorum. Diğer yandakini de ters örüyorum. Ve düzleri düz olarak örüyorum. Terse geldim. İlki ters. Ortada iki tanesi düz. Diğer yandaki ters. Ve düzleri de düz olarak örüyorum. Terse geldim. İlki ters. Diğer ikisi düz. Ters ve düz. Yani bir sıra arkada, bir sıra daha önde ördükten sonra tekrar arkaya geliyoruz. Evet, burada gene 3 diş haroşa olana kadar ördüm. Ve arka yüzde tekrardan değiştiriyoruz. Yani 4 düz, 4 ters, 4 düz, 4 ters olacak şekilde örüp baştaki gibi yapıyorum. Örgüm hep bu şekilde ilerliyor. Şu şekilde göstereyim. Modelimi beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Yapacaklara kolaylıklar diliyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.